Selam sevgili ARMY'ler, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle BTS hakkında heyecan verici haberler paylaşmaya devam ediyorum. Eğer ki sizler de yayınlayacak olduğu bütün içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. BTS'i tüm zamanların en büyük erkek gruplarından biri olduğunu hepimiz biliyoruz ve onların başarıları gerçekten olağanüstü. Bu nedenle grup K-pop endüstrisinde yeni yıldız adayları için bir idol haline geldi. Peki bu yeni erkek grubunun BTS'i geçeceği duyurulduğunda insanlar neden şaşırdı? Ünlü bir aktörün desteğiyle ortaya çıkan bu kendine güvenen yeni grubu yakından tanıyalım. Sizi şaşırtacak ama BBS adında yeni bir erkek grubu var ve Kore reality şovu Unexpected Business 2'de 3 ünlü oyuncu tarafından kuruldu. Lee Kwangsoo, Kim Woobin ve Lim Juhwan. Bunlar Amerika'da çok popüler oldukları ve gelecekte BTS'i geçecekleri söylentileri vardı. Bu aslında oyuncu Jo In-sung tarafından şov sırasında yapılan bir şakaydı. Dizinin konsepti gereği bu üç yakışıklı ve yetenekli oyuncu yarı zamanlı çalışanlar olarak rol aldılar. Jo In-sung ve Cha Tae-hyun süpermarkette çalıştıkları bir bölümde patron olarak görev aldılar ve bu üçünün çalışkanlığı, kişilikleri ve düşünceli tavırları izleyiciler tarafından çok sevildi. Lee Kwangsoo, Kim Woobin ve Lim Juhwan görevlerini yerine getirirken netizenleri de şaşırttı. Bir bölümde Jo In-sung'a hediye vermek isteyen yaşlı bir çiftle karşılaştıklarında daha yeni gelen genç oyuncuları gören ve onlara selam vermelerini söylediler. Kadın bu üç ünlü aktörü tanımadı ve kim olduklarını sordu. Durum komik bir hale geldiğinde Lee Kwangsoo, Kim Woobin ve Lim Juhwan şaşkına döndüler. Jo In-sung durumu hafifletmek için onların yeni çıkış yapan idoller olduklarına dair bir şaka yaptı ve Cha Tae-hyun da onlar üç yeni bir erkek grubu diyerek şakaya katıldı. Çift K-pop idolleri hakkında pek bilgileri olmadığını itiraf etti. Jo In-sung bu üç çocuğun Amerika'daki ünlü olduğunu söyleyerek durumu daha da ilginç hale getirdi. Kocası bunlar BTS mi diye sorduğunda ise Jo In-sung hemen düzeltme yaptı ve onları küresel bir erkek grubu olmadıkları konusunda şakayla bilgilendirdi. Aslında onlar BTS'i geçmek için kurulan BBS dedi. Netizenler bu şakayı oldukça komik buldu ve şovun prodüksiyon ekibi 3 oyuncunun erkek grubundaki rollerini tanıtmak için komik başlıklar ekledi. Lee Kwangsoo kendine has sivrisinek dansıyla BBS'in ana dansçısı olarak tanıtıldı. Kim Woobin ise grubun en genç üyesi rolünü üstlendi. En yaşlı olan Lim Juhwan ise BBS'in lideri olarak gösterildi. Önlük giyen bu üç oyuncu görevleri BTS'i geçmek olan erkek grubu olmanın dış görünüşünü tamamladılar. Her biri çarpıcı görünümleriyle idol mü yoksa oyuncu mu oldukları konusunda şaşırttı. Oyunculuk kariyerlerindeki başarılarına ek olarak her birinin güzel sesleri de var. Lee Kwangsoo mizahi imajına rağmen Running Man'de EXO'nun ana vokalisti D.O ile Missing You şarkısında yaptığı düetle şarkı söyleme yeteneğini kanıtlamıştı. Kim Woobin fan buluşmalarında sergilediği etkileyici vokalleriyle dikkat çekti ve 2014'te Şangay'da seslendirdiği I Didn't Know That Time şarkısıyla viral oldu. Lim Juhwan ise nadiren şarkı söylese de her fırsatta yeteneğini kanıtladı ve netizenlerden olumlu yorumlar almayı başardı. Lim Juhwan'ın 2013'te bir radyo programında sergilediği şarkı performansının videosunun altında sesinin ne kadar etkileyici olduğuna dair birçok övgü var. Unexpected Business 2'deki rollerinin ardından bu üç oyuncunun gerçek bir erkek grubu oluşturabilecek büyük bir potansiyele sahip oldukları konuşulmaya başlandı. Onlar çünkü hem yakışıklı hem de harika şarkı söyleyebilir ve zaten sektörde büyük bir üne sahipler. Üstelik üçü de oldukça eğlenceli. Bir idol grubundan daha ne beklenir? İşte böylelikle gelecekte BTS'i geçebilecekleri düşünülen bu yepyeni erkek grubunun hikayesi ortaya çıkmış oldu. Gerçek bir idol grubu olsalardı Lee Kwangsoo, Kim Woobin ve Lim Juhwan, BTS ve diğer gruplar gibi kendi müzikal yolculuklarını yaratabilirlerdi. Sizce bu çaylak idol grubu gerçekten sahneye çıksa gündeme oturabilir miydi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Eğer ki kanalımda dediğim gibi yeniyseniz sizler de abone olmayı unutmayın ve bu videonun beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Devamlı video paylaşıyorum. Hoşçakalın.